orada da kavur oluyorsunuz. Ben ne yapacağım sizle ya? Ne yapacağım sizle? Ben doğruları söylüyorum. Efendim, bari herkes evinden, mahallesinden başlasın. Birer ikişer, bu işi düzeltelim. Yoksa bu, bu iş böyle iyi gitmez. Bu hainler bu vatanı böldürene kadar özellik bil ne adı altında Siyonizme bu işin bir parçasını koparana kadar, Büyük İsrail'i kurana kadar, bunlar kıyamete kadar bırakmaz bu işin ucunu. Biz hemen unuturuz, eğlenceye dalarız, gavurlar uyumaz. 100 sene, 200 senenin projesini şimdiden yapmış onlar. Bizim 5 sene sonranın hesabımız bile yok. Bu vaziyette biz bu işi kazanamayız. Kazanamayız. Çünkü Müslümanlar da gevşedi ya. Kafirlerle anlaşalım. Laikliğe devam edelim. İslam'ı karıştırmayalım bir şeye. Bizim Müslümanlar böyle konuşuyor. Biz böyle konuşursak Allah bizi efendim yardımsız bırakır. Biz Kur'an'dan ayrılamayız. Din efendim ona karışmaz buna karışmaz. Ne demek karışmaz ya? Din yönetime karışmaz demek Allah karışmaz demek. Allah karışamaz bana demek ya. Sen nasıl dersin Allah karışamaz? Allah karışamayasın yani kafir olur. Allah her şeye karışır. Ha Müslüman değil tamam dersin. Müslüman nasıl der ki din bize karışmasın? Din işi başka, o iş başka, bu iş başka. Nasıl iş başka? Alırsın teröristi, askeri polisi şehit etmiş adamı beslersin. Din karışsa çoktan onların kafası gitmişti. Din karışsaydı adam oradan İmralı'dan yönetiyor ortalığı. Benden anlaşacaksın. Anlaşmazsan şöyle yaparım, böyle yaparım. E tabi koyup da yedirirsen, içirirsen bir de avukatıyla görüştür, bir de demeç verdir. Oho! Din karışmazsa senin kafan böyle karışır. Memleketin böyle karışır. Din karışacak. Kısas var. Bu kadar ocağa ateş düştü. Bu kadar ana ağlıyor burada. Hakları var. Allah hak verdim diyor onlara. Hak verdim, hak onundur diyor. Kan sahibinin hakkıdır. Nasıl yakalıyorsun da yediriyorsun, içiriyorsun? Bu zulümdür. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezsen ölüm yayılır, fakirlik yayılır, belalar yayılır, mayıs yağmuru gibi saçılır. Allah'ın indirdiği, Allah'ın Kur'an'ı nizam nasip eyle. İslami düzen nasip eyle. Mayıştık, uyuştuk, mantar olduk. Böyle bakıyoruz. Ya biz namaza gidelim, gelelim, daha bir şey lazım değil demeye başladık. Biz efendim cihat yapamayız, bizim gücümüz yok. Kafirler çok ilerledi, biz en iyisi onlarla iyi geçinelim. Ama iyi geçinemezsin. İyi geçinirse böyle. فَلَنْ تَرْضَانْكَ ve len نَصَارًا حَتَّى تَتَّبَعَ مِلَّتُهُمْ Onların dinine uymadıkça, gavur olmadıkça, ne Yahudiler ne Hristiyanlar, asla senden razı olmayacaklar diyor Kur'an. Ya, ya gavur olmaya karar verelim, haşa. Ya da bunlardan ele tek çekelim. Yoksa ben Müslüman kalacağım, bunlarla da iyi geçineceğim. Olmaz diyor Kur'an. Geçinemezsin, bırakmazlar seni diyor. Ben ne anlıyorum, siz ne anlıyorsunuz bilmiyorum. Ben doğruyu söylüyorum. Zaten yanlış söyleyeceksem Allah nasip etmesin. Doğruyu da demedikten sonra sohbet etmenin de bir manası yok. Hacımız, hocamız, bütün Müslümanlarımız yanlış yaptık. Biz yanlış yaptığımızı kabul edelim. Biz İslam'dan ayrıldık. Biz taviz verdik. Biz yalakalık yaptık. Biz gavurlarla anlaşmaya kalktık. Ve bu hale düştük. Bu suçumuzu itiraf ediyorum ben. Siz de edin. Ve hemen tevbe istihbar edelim. Bundan sonra İslam, Kur'an diyenlerin arkasında gidelim. İslam, Kur'an kim diyorsa onun arkasında gidelim. Başka bir şey lazım. Bir kişi, bir kişiyiz. Ne yapalım? Allah haktan ayrılmasın. Amin. Bu ne bu yalakalık ya? Bu kadar İslami medya var. Bir tanesi hakkı söylemiyor. Bir tanesi doğruyu söylemiyor. Ya şu yanlış, bu yanlış diyen yok. Öyle olmaz. Dost doğrusunu söyler. Misin? Yok sen doğrusun, doğrusun, iyisin diyen dost olmaz. Allah'ım cümlemize sadakat nasip etsin. Amin. Ahde vefa nasip etsin. Amin. Dayanamayacağımız imtihanlara tabi etmesin. Amin. Allah'ım imtihanı kazanmak nasip etsin. İman selamette çene kapanmak nasip etsin. Kafirlere meyletmeden, taviz vermeden ölmek nasip etsin. Allah amin Allah'ım amin. Ya Rabbi nereden nerelere geldik ya? Nereden nerelere ya? İslam'ın şeriatın savunucusu müdafileri şimdi geldiler ne hale geldiler ya? Bu hale geldi. 10 senede, 20 senede bu kadar değişir. Ben de kendimden korkmaya başladım ya. 46 yaşına geldim diyorum 5-10 sene sonra ben de sapıtırsam bir de baktım ki aman laiklik maiklik demeye başlarız. Bilmem ne ne olacağız ya Rabbi. Allah'ıma dua ediyorum. Mübarek cuma gecesinde siz de amin diyesiniz. Allah'ım bana da sizi bilmiyorum belki amin demezsiniz kendinize. Ben, ben amin değil. Allah'ım bana ehli sünnetten şeriattan sünnetten kıl kadar itikat bakımından ayrılacağıma ölmeyi nasip eylesin. Amin. Ayrılmadan evvel ölmeyi nasip eylesin. Amin. Allah'ım bir nefes yaşatmasın beni. Amin. amin. Kendinize olsa o kadar kuvvetli amin demezsiniz ben. Biliyorum sizi de. Hoca sapıttık mapıttık 5-10 sene daha yaşayalım sapıttıktan niye ölelim? Belki öyle dersiniz. Ben istemiyorum sapık yaşamayı. Amelimizde kusur olabilir. Bizim itikadımız ehli sünnettir. Zerre kadar ayrılacağımıza ya bakıyorum adamların kalbi malbi hep döndü ya. Bu kadar insan tanıyorum ben ya. Hep döndüler. Ya çıt çıkartmayalım, şey yapmayalım, iyi gidiyor, Amerika ile işler iyi gidiyor, ekonomi düzgün falan. Bana ne ya? Bana ne? Kendim hakkımda ne istediysem Allah size de aynısını nasıl? Amin. Amin. Kese yoldan edelim, iki dakika daha uzatma. Şimdi gelen bir şey mi diyorsun? 38. farz neymiş? Bir de şimdi biz bu şehitlerimize geçen flaşta da karar verdik. Yılmaz abiyle dedi